Noh'un kaplama ürünlerini iki adedini inceleyeceğiz. Öncelikle kodlarını söyleyeyim. Noh 08 082 00 yani 08200. Çim alan zemini, çayır zemini diye de geçer. Artı Noh'un 08440 nolu orman zemini kaplaması. Bu orman zemini kaplaması görüntü itibariyle evlerin etrafında taş görüntüsü vermek için de doğal bir görüntü vermek için de kullanılabiliyor. Biz bugün onun uygulamasını yapacağız. Artı olarak HobbyTime Model Kit firmasının çıkartmış olduğu beyaz tutkal. Daha doğrusu sürülürken beyaz, donunca şeffaflaşan tutkal. Bir maketin vazgeçilmezidir dioramanın daha doğrusu. Artı olarak hırdavatçı eriği.
Ha, bir de oradaki yazıcı yazmıyor diyordu.
Bunları tanıtacağız. Öncelikle dün tanıtmıştık sanırım bunu.
Tasarım
Faller'in 130-223 numaralı ürünü. Bu bize sadece şablon olacak. Hatırlarsanız şöyle göstereyim ben. Hazır bir ürün demiştim. Normalde maketlerin duvarları hep ayrı olur. Bu birleşik çıkıyor demiştim. Bunu sadece şablon olarak kullanacağız. Şimdi ben öncelikle biraz hazırlandım. Şu şekilde. Normal şartlarda herhangi bir sınır olmayan alanlarda çim eklemek kolaydır. Yüzey örtüsü eklemek kolaydır. Ama bugün ben size sınırlı, keskin hatlı bölgelerde neler yapacağımızı göstereceğim. Keskin hatlı bölgeleri yapmak için o işimize yarayacak olan tek şey maskeleme bandı. Ben öncelikle biraz hazırlık yapmıştım maskeleme bandıyla. Şöyle göstereyim. Şu anki görüntüden çok bir şey anlaşılmıyor olabilir. Ama evimizin kapısını düşünürsek şöyle bir şablonumuz oluşacak. Şu şekilde. Bunun etrafını giydireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle beyaz tutkalımız. Uygulamaya başlıyoruz. Herhangi bir zemin fırçasıyla uygulayabiliriz. Şimdi ben burada iki renk kullanacağım. O yüzden aralara bantları çektim. Yani iki ürünü de tanıtacağım burada. Şu şekilde yaklaşabiliriz burada isterseniz sürerken. Tutkalınızı daha ayrıntılı yerlere, daha detaylı alanlar varsa zemininizde girintili çıkıntılı sulandırarak kullanabilirsiniz. Ne kadar sulandırırsanız dolma süresi o kadar uzayacaktır. Bunu da dikkate almak gerekir. Tutkalımızı bu şekilde uyguluyoruz.
İyice yedirelim ki yapışmayan çim kalmasın. Tutkalımızı uyguladık. Sonrasında ilk önce şey uygulayalım. 8440'a. Orman zeminini. Eleğimizi görüyorsunuz. Biraz yukarıdan çekin isterseniz de şöyle net gösterelim. Birazcık eleğe döküyoruz. Daha sonra nasıl hamurun içine un dökersek eliye eliye zemine yediriyoruz. Şu an tutkal sürdüğümüz tüm alanlar orman zemin örtüsüyle kaplanmış oldu. Yapmamız gereken normal şartlarda en az bir saat bekleyip şöyle geniş açıya geçebiliriz. Biraz anlatmak için. Normal şartlarda yapmamız gereken tutkalı sürüyoruz. Zemin kaplama malzememizi üstüne uyguluyoruz. En az bir saat kurumasını bekliyoruz. Ama bizim şu an o kadar zamanımız olmadığı için direkt bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Diyelim bir saat bekledik. Kurudu tutkalımız. Onun için ben biraz şu an elimle hafiften bir destek veriyorum. Tutkal iyice tutsun diye. Şimdi burada gördüğünüz gibi fazla malzeme var. Bunun her yerini kaplanması için mecburen fazla fazla dökmek zorundayız. Ne yapıyoruz? Dioramamızı, uygulama alanımızı yan yönde çekip temiz bir zeminle boşaltıyoruz. Bu şekilde fazla olan ürünümüzü bir sonraki işlemimize tekrar kullanabiliriz. Gelelim ikinci seviyeye. Diğer bölümümüze. Şöyle. Şimdi çim zemin örtüsünü kullanacağız. Bu tarafları tutkallıyoruz. Burada önemli olan kaplamak istediğimiz alanları kesinlikle tutkalsız bırakmamak. Mesela şöyle kel kel kalan yerler tutkal sürülmüş gibi gözüküyor ama sonunda kuruduktan sonra bakacağız ki oralar geri dökülecek. Ne kadar yedirirsek yapışmamız o kadar sağlıklı olur. Dikkat etmemiz gereken yer köşeler. Köşeler birazcık insanın yorucudur insan için. Çünkü çok tutkal ister. Ekstradan emek ister. Bu şekilde tutkalımızı sürdük. Gelelim şimdi çayır zemin dokumuza.
Şöyle yine birazcık yapışmasını ben hızlandırıyorum. Malum burada zamanımız çok yok. Şurada bir parça açıklık kalmış. Orayı hemen hallediyoruz. Dediğim gibi köşeler insanları uğraştırıyor. Bir düz alan gibi olmuyor. Parmağımızla ufaktan baskı yaparak yapışma işlemini hızlandırıyoruz şu an. Şimdi burayı da şu ayrı yere dökelim. Şimdi fazlasını aldık. Şimdi şöyle baktığınız zaman hani bant çekmiştiniz, hani düzgün olacaktı, nerede diyorsunuz. Bandın üzerine tabii ki tutkal biraz bulaştığı için bu tarz bir görüntü çıktı. Şimdi bantlarımızı sökelim. Tabii tam kurumadığı için içerilere taşma yapabilir. O konuda beni mazur görebilirsiniz biraz. Lütfen. Bakın bantları çıkarttıkça daha iyi ortaya çıkıyor. Normal şartlarda bant çekmesek bu keskin hatları çıkartamayız. Şurada bir bandımız var. Tabii şeylerden bandı göremeyebiliriz bazen. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yani şekil olarak başarılı değilmiş gözüküyor olabilir böyle sanki alelade bir şekilde ama uygulama açısından bence başarılı bir uygulama. Normal şartlarda bu keskin hatları elimizle yaparak elektriği hiçbir şekilde veremeyiz. Ama gördüğünüz üzere burayı bir yürüyüş yolu olarak düşünebiliriz. Ha, ben şey de yapayım size. Şöyle yaptığımız zaman bakın yürüyüş yolu evin kapısına geliyor. Şöyle göstereyim. Buna göre baz almıştım. Evin kapısına göre sağ tarafta devam ediyor yürüyüş yolu. Bu tarafta da yeşillik alanı var. Uygulamamız bu şekilde. Maketi bu yüzden tanıtmıştım. Şimdi gelelim ürünlerimize. Ürün hakkında biraz bilgi verelim. Şu tutkalın ağzını kapatalım ki kurumasın. Sizlerin de yapması gereken bu. Tutkal yerden gidelim.
Şimdi çayır zemini çim ölçülerimiz. Canlı yayında olunca tabi burası mağaza olduğu için ister istemez ufak tefek böyle karışıklıklar oluyor. 1,5 milim uzunluğunda birkaç renk tonunun karışımı bu ürünümüz. Noh firmasının kaliteli bir üründür. Noh firmasının biliyorsunuz iki çeşit çimeni var. Statik ve normal. Statik çim uygulamasını ileride göstereceğim ben size.
Görebiliyor musun?
Direkt cihazlarla.
Yoksa oldu mu?
Bu çim uygulaması elle, elekle, yani elle şu şekilde de uygulayabilirsiniz. Her zeminimiz böyle düz olacak diye de bir şey yok. Onu da size çalışacağız. Mesela örnek veriyorum, bir dağ yaptık. Temsili şu an. Dağın bu yüzeyini biz eleyip böyle yapamayız. Yan da yatıramayız. Çok büyük projelerimiz de olabilir. Bazı yerlerde olmak üzere tutkalı sürdükten sonra elimizde bu tarz alıp yerine uygulamayı yapabiliriz. Sonrasında orman zemini örtüsü, yüzey kaplaması. Bu da ağaç kabukları artı toprağın karışımıyla elde edilmiş bir görüntüdür. Sentetik bir malzemedir. Doğal değildir tabii ki. Ağaç kabukları karıştırırken görüntü olarak öyledir. Yine Noh firmasının kaliteli bir üründür. Önümüzdeki günlerde büyük ihtimalle Noh'un çok ürünü tanıtacağız sizlere. Şu an için bu kadar.
Ama bakın o kadar oldu. Ama ben soruyorum ne oldu diyor. 950'ye düştü.
Alet setimizi şu an tanıtmaya gerek yok. Bir sonraki uygulamamızda tanıtacağım. Ha ya da dur, onunla ilgili de bir çalışma yapalım. Tamam.
Tuğla'ya
Etrafa çiçek koymayalım mı diyeceksiniz.
177 Valencia.
Cumhur Bey bizim görüntü yönetmenimiz. Beni uyardı. Şimdi mesela şurada biraz çimle çiçekler olsun şöyle.
Evren terazisi Şimdi ağırlıktan dolayı suya girecek.
Tutkalımızı uyguladık. Burada hazır birkaç ürünümüz vardı. Bunu neyle uygulayabilirsiniz? Bakın maketten çıkan ben size örneğini göstereceğim. Şunlar. Demiştim yani 1/80'de ölçekli için çiçekler diye. Ben de o var hazırda. Onu kullanacağım.
Ona başka bir şey uyduramaz mıyız? Belli mi onun?
Size her seferinde öneriyorum ya ben her videomda. HobbyTime'ın alet seti. HT061. Neden diyeceksiniz? Şimdi uygulamasını göstereceğim ben size. İçinden çıkan cımbızımızı kullanımını göstereceğim. Bakın. Cımbızla ürünlerimizi aldık. Bunlar tamamen göz zevkimiz nasılsa tutkallı alana yapıştırıyoruz. Herhangi bir kuralı yoktur. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Sizin estetik kaygılarınıza kalmış bir şekilde. Bakın burada kendiliğinden bir çalı içerisinde çiçekler oluştu.
Değil mi? Yani hatta elimizde sonrasında ufaktan bir baskı yaparsak yapışma daha hızlı olur. Evin kenarında güzel bir detay oluştu. Mesela şuraya da aklıma şey geldi.
İşte bu hani ayıda başka var mı?
Zamanında TRT'de bir ressam vardı.
O olmadı.
Hatırlarsınız. Bob diye. Şurada tatlı bir çalı yapıyoruz.
Yeri üçlü.
Sevimli bir çalımızı koyacağız şimdi.
Bir tane rastgele buldum ondan da. Farklı bir şey o büyük ihtimalle.
Biraz bu öbekleşmiş. Bunu biraz ayırmamız gerekebilir.
O şey, oraya pil giriyor işte.
Bakın, burada da cımbızdan bahsedeyim size. İlla tutacağımız ürünün çok fazla oldu. Çok sert olması gerek değil. Maketlerdeki gibi sert plastikler. Bakın çok yumuşak çiçek dokularını bile rahatça alabiliyoruz cımbızda.
O da farklı var. Pil çalışıyor.
Aklıma gelen bir şey de değil.
Evin girişinde güzel bir detay oluştu.
Başka bir şey uyduralım. Bunun da çok da durumdan
Yani bundan sonrası tamamen uygulamacının hayal gücüne kalmış olay yani.
Yanlış.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Yarın sabah görüşmek üzere.
O zaman ben 300 araya kaldım.